وما أبرئ نفسي ليس بالسوء إلا ما
Evet. Burada orantılar verilmiş. Yani dört D E üç A F ve alan verilmiş. X kaçtır diyor. Bu orantısı verilen bir tanesi de zaten onu sormuş oluyor.
ولم لكن المكين
Şunu yerleştirirken nasıl yerleştiriyoruz? Onu bilen var mı?
علم
Yani yerleştirmek isteyen var mı?
عجب
Gereksiz de yazabilirsiniz tahtaya.
ليفسدوا في الأرض يتبرؤ منها رحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Şuraya bakın dört ile üç aralarında asal değil mi? dört ve üç aralarında asal.
Evet.
O zaman ben buraya üç K desem, buraya da dört K desem, çarpımları birbirine eşit olur mu?
Evet.
O zaman yerleştirelim. D E'ye ben ne demiştim?
üç K.
üç K. X'e de dört K. Bunları yerleştirdim. Şimdi ne yapacağım? Alanla bir
A'dan E'ye doğru çizeceğiz.
güzel. A'dan E'ye doğru çizdiniz. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şurası orta nokta değil mi?
Evet.
O zaman A D E üçgenin alanı bütün yamuğun alanının yarısı değil midir?
Evet.
Yani kırk sekizi ikiye bölersem çıkan, bunu aynı yere yapayım mı? Şuranın alanına A bir dersem A bir kırk sekiz bölü iki değil mi?
Evet.
Evet.
Yani yirmi dört. Peki bu üçgenin alanını nasıl bulurum? Şu tabanın yüksekliği bu değil mi? Taban çarpı yükseklik bölü iki ile alanı veriyor. Yani dört K yüksekliği, bu yüksekliğin tabanı ise üç K bölü iki ne eşit olması lazım? yirmi dört.
Dörde.
Şimdi şu iki ile dördü sadeleştirelim. iki. iki çarpı üç altı. K ile K'yı çarparsam K'nın karesi.
Bu da yirmi dörde eşit. Her iki tarafı altıya bölersem K'nın karesi dört. K kaç çıkar burada?
İki.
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 iki. Şimdi normalde eksi iki de olabilir. Yani K eksi iki de olabilir ama uzunluk olduğu için eksi iki olamaz. Ben, benden x'i sormuştu. X de dört K'ydı. O zaman dört çarpı iki sekiz.
Sekiz.
sekiz cevabımız. Geçiyorum.
Geçin hocam.
Evet. Burası on iki verilmiş. B F eşittir üç E F denmiş. D E E A eşit. Yani şurası orta nokta. Burası orta nokta ise bu üçgenin alanını bulabilirsem bütün yamuğun alanını bulabilirim. Şimdi şu verileri ilk önce bir yerleştirelim. E F'ye K dersem burası üç K'dır. Geçen yıl üçgenlerde alanı görmüştünüz. Şimdi burası on iki, üç K'ya on iki ise burası ne olur? Veya tamamı ne olur?
on ikinin yarısı olmaz mı?
Bir orantı var hatırlarsınız. Üçgenin, yani bir üçgenin, şöyle göstereyim, konu hatırlatması yapayım. Şimdi bir tane üçgen aldım. Burada herhangi bir oranını da kestim. Diyelim ki şuranın alanı S bir olsun. Buranın alanı ise S iki olsun. Bu iki üçgenin yükseklikleri aynı değil mi? Buradan indirilen yükseklik hem S ikinin hem de S birin yüksekliği olur. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerde tabanları oranı, buraya K, buraya M dersem, alanları oranına eşittir. Ya da bunu orantı kurarak yapabilirsiniz. K bölü M S bir bölü S ikidir. S bir bölü S ikidir. Şimdi üç K'ya on iki ise K'ya kaçtır?
Doğru orantı. üç K'ya on iki ise K'ya ne olur?
Dört.
dört. Evet.
Dört olmaz mı?
dört olur, doğru. Yani üçe böleceksin. üç K'ya on iki ise K'ya üçte bir olur. Yani on ikiyi üçe böleceksiniz. Şimdi tabii bu karışık da çıkabilir. Mesela üç K'ya beş K gibi olursa o zaman doğru orantılı yapıyorsunuz. Şöyle üç K'ya on iki ise deyip K'ya X olur deyip doğru orantı olduğu için çaprazlama yapıyorsunuz. Buradan çıkan sonuca göre buraya yerleştiriyorsunuz. Şimdi buranın toplamı, yani A bir diyelim, şuranın A bir.
On altı.
A bir on iki artı dörtten on altı. Buradan A bir on altı ise bütün alan ne olur? on altı çarpı ikiden otuz iki olur.
On altı ikiden otuz iki.
Cevabımız bu. Bir bakın anlaşılmayan yer var mı? Geçiyorum.
Geçin hocam.
Evet, şimdi başka bir özellik. Alan N A E ile alan B C E birbirine eşittir. Yani köşegenleri çizdiniz. Şu köşegenlerin şu alanı ile bu alan birbirine eşittir. Ve ayrıyetten bu ikisinin karesi bu ikisinin çarpımına eşittir. Yani karşılıklı alanların çarpımları birbirine eşittir. Şimdi dörtgenli açılar, şey, dörtgenli alan konusu e, konu olarak çıktı. Dörtgenli alanlarda e, karşılıklı kenarların çarpımları birbirine eşittir e, kısmı vardı. Ama dörtgenli alanları müfredat anlatmayın dediği için onu anlatmadım. Dörtgenlerden kaynaklı özellik. E, şu A'lar niye birbirine eşit oluyor? Onunla bahsedersem. E, şimdi renk olarak neyi seçeyim? Siyah seçeyim. Şimdi bakın şurası, şu üçgen yine yine şunu alalım. Şu üçgen Tabanları aynı değil mi?
Evet.
Evet.
Tabanları aynı. Yükseklikleri aynı mı?
Evet.
Aynı. Neden?
Evet.
Çünkü bu D C ile A B birbirine paralelse buradan indirilen yükseklikle buradan indirilen yükseklik birbirine eşittir. O zaman bu iki üçgen birbirine eşittir. Alanca eşit. Ee, bu kısmı ortak değil mi her iki üçgende? C yazılan yer. C alan olarak birbirine e, ikisinde de var.
Evet.
O zaman bu iki alan birbirine eşitse, kırmızıyla siyah üçgenin alanları eşit, C'ler de ortaksa bu iki kısım da birbirine eşit olmak zorundadır. Yani bu iki kısmın birbirine eşitliği buradan kaynaklanıyor. Ee, diğer kısımda şu formülü büyük ihtimalle e, benzerlikten çıkartılabilir ama o kadar ayrıntıya girmeyeceğim. Geçiyorum.
Geçin hocam.
Şimdi hangi iki üçgenin alanı eşitti? Biriniz yazsın tahtaya.
Bunların değil mi?
Onlar eşit de şey sordum.
Çizemedim ama.
Yani soru tam anlaşılmadı galiba.
D A E ile E C B.
M, A, M. Ha, onlar eşit. Yani ben şunu demek istedim. Sorum anlaşılmadı.
<chuckles>
Ee, şu alanla şu alan birbirine eşit. Onu demek istedim.
Evet.
Ha, onu yani şu alanlar birbirine eşit. Onda yanlış bir şey yok. Demin onu söylemiştik zaten. Yani ben şu iki kısmın A olduğunu söylemenizi istedim de tam soruyu açık soramadım. Şimdi o zaman ne, neydi formül? Bu ikisinin çarpımı A kare yapar. A kare. üç çarpı yirmi yedi.
seksen bir.
Evet, seksen bir. O zaman A kaç olur?
yirmi yedi hocam.
Ha, yirmi yedi, evet. yirmi dokuz yazmışım. A kaç olur?
Dokuz.
dokuz. Bütün alanı soruyor. O zaman bütün alan için ne yapacağım? Bunları toplayacağım. Bütün alan alan A, M, C, D diyelim.
dokuz, dokuz daha on sekiz. üç daha yirmi bir. yirmi bir, yedi, yirmi yedi daha kırk sekiz yapıyor değil mi?
Kırk sekiz.
Bunu bu formülü bilmeden yapabilir miydik? Yapabilirdik. Nasıl yapardık? Benzerliğin e, oranının karesi. Bakın burada şurada kelebek denilen Thales teoremi gereği benzerlik. Benzerliği oranının karesi benz, e, benzerliğin karesi alanları oranına eşittir. Şimdi burada alanları vermiş. O zaman alanların oranının karekökü de benzerliğe eşittir. Tam tersi olur. üç bölü yirmi yedi. Bunun karekökünü alacağım. Buradan üçleri sadeleştirirsem bir bölü dokuz. Buradan bir bölü üç çıkar. Yani benzerlik şurası K ise burası üç K. Burası M ise burası üç M olur. Şimdi tabanları oranı alanları oranı eşittir. K'ya üç ise, üç ise üç K'ya kaç olur? Yani üç katı ne olur?
dokuz.
dokuz. Yani K'ya üç ise üç K'ya dokuz. Şununla şunun eşit olduğunu biliyorum ben zaten. Direkt dokuz yazabilirim.
Evet.
Ya da üç K'ya yirmi yedi ise K'ya kaç olur? Veya M'ye üç ise üç M'ye kaç olur? Şeklinde bunu bulup bunları toplamı yine kırk sekiz yapacaktır. O şekilde de bulabiliriz. Yani formülü ezberlemeden benzerlik e, konusundan bu soruyu çözebiliyoruz. E, şimdi araya vereceğiz arkadaşlar. Süre otuz dakikayı doldu. E, bir beş dakika ara verelim. Ondan sonra yeniden kaldığımız yerden devam ederiz.
Tamam hocam.